Merhabalar sevgili güzel ruhlar, merhabalar Güneş burcu, Ay burcu, Yükselen burcu, balık olan herkes hoş geldiniz kanalıma. Bakalım Aralık ayında balıkları neler bekliyor? Nasıl enerjiler hakim? Balıklara özel tarot kartlarımı açacağım ve yorumlayacağım. Eğer siz de bu videodan bir yarar görürseniz lütfen emeğime karşılık verip videomu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Balıklar için aşk hayatı, ilişkiler, kariyer, finans, eğitim konularıyla alakalı bakalım hangi mesajlar gelecek. Aralık ayına özel neyi duymanız, neyi bilmeniz gerekiyor? Balıkları Aralık ayında, yılın son ayında neler bekliyor? Bakalım. Son destemden de kartlarımı seçeceğim. Şu iki kart gelmek istedi. Gelsinler bakalım. Buradan da iki kartı hissettim. Tek bir kart açacaktım ama iki kart hissettim. Bakın bir kış mesajı geldi. Kış ayında bir kış mesajı. Ne demek acaba? Göreceğiz. Evet. Şimdi öncelikle sevgili balıklar. Aralık ayı içerisinde şunu fark edebilirsiniz. Belki de böyle kafaya taktığınız, çok üstüne düşündüğünüz, çok üstüne kendinizi stres yaptığınız bazı konuların hiçbirinin bir önemi olmadığını fark edebilirsiniz, biliyor musunuz? Yani burada büyük bir aydınlanma, büyük bir farkındalık, perspektifinizde, bakış açınızda büyük bir değişim görüyorum. Yani belki bunu bazılarınız ayın sonlarına doğru yaşayacak. Ama yani böyle kafama taktığım hiçbir şeyin bir önemi yokmuş aslında. Bunların hiçbirinin bir önemi yokmuş aslında diyebilirsiniz. Veya şunu fark edebilirsiniz. Öncelikleriniz değişebilir. Yani aslında şuralar önemli değilmiş de en önemli olan şey şuymuş diyebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir böyle baktığınız o merceği büyüteceğinizi düşünüyorum. Odaklandığınız ufak yerden çıkıp birazcık daha böyle büyük resme odaklanacağınızı söyleyebilirim.
Ve bununla birlikte beraber yol aldığınız bir takım insanlar varsa, hani böyle iş ortaklığı gibi durumlar içerisindeyseniz biraz daha kendi yolunuza gitmeyi tercih edebilirsiniz. Kendinize bir yol açmayı tercih edebilirsiniz. Kendi yani böyle arzuladığınız lider olabilirsiniz. Belki size birilerinin liderlik etmesini istiyordunuz. Belki bir lideriniz var ya da bir iş işte çalışıyorsanız bir üstünüz var. Hani biraz daha farklı kararlar almasını istiyordunuz. Sonra şöyle düşünebilirsiniz. Ya aslında ben kendi arzuladığım lidere dönüşebilirim. Öne geçebilirim. Hani birilerinin peşinden gitmektense ben öne geçip liderlik edebilirim. Çünkü bu vasıflar bende var. Ve ne yapacağımı iyi biliyorum. Nasıl davranacağımı iyi biliyorum. Planlarım var. Dolayısıyla bunları hayata geçirebilirim diyebilirsiniz. Büyük bir özgüvenle birlikte liderlik alabilirsiniz bazı konularla ilgili. Bunun dışında birazcık Aralık ayı içinde sevgili balıklar öfkelenebilirsiniz, birileriyle çatışabilirsiniz ama güzel noktasını söyleyeceğim size. Yani sevgi karşısında da çok çabuk eriyip, yumuşayıp hemen de affedebilirsiniz. O yüzden ne diyelim? Yani siz de birilerini kırdıysanız eğer, kırarsanız eğer sevgi yönünüzü, o güzel tarafınızı göstermeyi ihmal etmeyin. Çünkü buradaki aslında bazı mesajlar bazen böyle aynalama görevi görebiliyor. Belki de siz sevgi karşısında çok çabuk eriyeceksiniz. Belki de sizin kırdığınız insan aslında ufacık bir sevgi kırıntısı bekliyor sizi affetmek için. Evet. Belli ki seçim yapmanız gereken bir takım konular olacak. Ertelediğiniz veya çok düşünmekten, çok analiz etmekten bir türlü karar veremediğiniz bir takım konularla ilgili artık karar verme vakti diyeceksiniz. Hani artık yılın sonuna da yaklaştık. Bir seçim yapmam gerekiyor, bir karar vermem gerekiyor diyeceksiniz gibi gözüküyor. Ne istediğinizi net olarak belirleyin ve yola devam edin diyebilirim burada sizler için. Çok fazla seçeneğiniz olabilir. Seçmeniz gereken konular sizleri, yani o konuların hepsi cazip gelebilir. Birini seçmek diğerlerini bırakmakmış gibi hissettirebilir ama bir seçim yapmanız gerekecek. Eğer böyle bir aşırı bağlılığınız veya bağımlılığınız var ise bu konularla ilgili de bir takım harekete geçebilirsiniz. Bir takım başlangıçlar yapabilirsiniz bunlardan kurtulmak için.
Çevreniz tarafından bu ay oldukça şevkli, iyimser, yaratıcı, biraz da sabırsız gözükeceksiniz. Heyecan verici bir takım fırsatlar, bir takım haberler alabilirsiniz. Bu fırsatları değerlendirmek için çok böyle acele edebilirsiniz. Yaratıcılığınızı geliştireceğinizi görüyorum. Eğer özellikle bunun üzerine bir eğitim alıyorsanız ya da bunun üzerine bir kariyer hayatınız varsa muhtemelen ki çok çok yararlanacaksınız bu yaratıcı yönünüzden. Tutkularınızı alevlendirecek şeyler yapacağınızı görüyorum. Bu biraz aşk hayatınızda da var. Birazdan oraya da değineceğim. Ama mesela böyle çok sabırsız enerji bazen şuna da şu izlenimi de verebilir. Hani böyle her şeyden birazcık, her şeyden birazcık yapmak ama hiçbir şeyi tamamlamamak. Hayır, burada çok güzel bir durum var. Başladığınız şeyleri de bitireceksiniz sevgili balıklar. Yani öyle bir şeyleri yarım bırakayım, maymun iştahlı gibi bir oraya bir oraya gideyim yapmayacaksınız. Başladığınız şeyleri de bitireceksiniz. Bu anlamda da güzel bir etki altındasınız. Evet, bazılarınız muradına erecek. Hangi konuda? Aşk, meşk, ilişkiler, evlilik konularında. Yani bir ilişki içerisindeyseniz artık hani bir evlilik teklifi istiyorum diyorsanız evlilik teklifi alabilirsiniz, evlenebilirsiniz. Evlilik için ilk adımları atabilirsiniz. Bununla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Halihazırda evliyseniz de böyle gerçekten mutlu bir evlilik yaşadığınızı fark edebilirsiniz. Bunu hissedebilirsiniz. Çocuklarınız varsa çocuklarınıza sevgi dolu bir ilişki inşa edebilirsiniz. Duygusal doyum hissedebilirsiniz. Hani illaki evli olmanıza gerek yok. İlişkiniz içerisinde o duygusal doyumu hissedebilirsiniz. Çocuklarınız yine varsa çocuklarınızı akıllıca ve başarılı bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Onları akıllıca yönlendirebilirsiniz. Ve çevrenize de güvenebileceğiniz insanları yerleştirebilirsiniz. Yani çevremde güveneceğim, bana iyi hissettirecek insanlar olsun diyebilirsiniz. İlişkileriniz sizin için bu ay çok çok önemli. Ama ilişkilerinizde huzur da sizin için çok önemli sevgili balıklar. Yani sizi huzurlu hissettirecek ne varsa böyle çevrenizde olsun isteyeceksiniz. Sizi tam tersi hissettirecek ne varsa da sizden uzak olsun isteyeceksiniz bu ay. Evet. Sahip olduğunuz, çabaladığınız, elde ettiğiniz bir takım başarıları ya da sahip olduğunuz bir takım şeyleri koruyacaksınız, korumak isteyeceksiniz sevgili balıklar. Birazcık savaşmaya sanki hazır olun diyebilirim. Yani böyle bir şeyler için vazgeçmediğinizi görüyorum çünkü. Direndiğinizi görüyorum. Sevdiğiniz, savunduğunuz şeyleri koruduğunuzu görüyorum.
Ve bunun için mesela böyle yardım da isteyebilirsiniz. Meleklerinizden yardım isteyin diyor kartım. Çevreci aktivitelerde bulunabilirsiniz. Hayvan haklarını savunabilirsiniz. Bu tarz konularda çok böyle tutkulu hissedebilirsiniz. Çok böyle bir şeylerin arkasında durabilirsiniz. Ve birilerine yardım etmek adına çok kendinizi verebilirsiniz diyebilirim. Evet, çalışmalarınızın karşılığını alacağınız bir ay. Yani bir konuda emek veriyorsanız mutlaka karşılığını alacaksınız. Kariyer hayatındaysa maddi olarak geri dönüşünü alabilirsiniz. Eğitim hayatındaysa bu başarı olarak geri dönüşünü alabilirsiniz. Ama sizi memnun edecek bir takım durumlar olacak ve bunun tadını çıkartacaksınız. Gerçekten böyle güzel bir enerji var burada. Yine de çok çalışabileceğinizi görüyorum ama çok çalışma sayesinde de böyle rahat bir hayat yaşayabileceğinizi gösteriyor kartlar. En azından hani bu ay için bunu söyleyebiliriz. Kendinize bir hediye alabilirsiniz. Kendinize özel bir şey alabilirsiniz. Kendinizi bu şekilde ödüllendirebilirsiniz. Mutlu ve başarılı bir şekilde çalışabilirsiniz. Belki bazılarınız serbest çalışıyor olabilir. Kendi işini kurmaya çalışanlar da olabilir veya iki işi bir arada böyle götürmeye çalışanlar var ise kendinizin böyle yarattığı bir şeyler üstünde de çalışmayı çok keyifli bulabilirsiniz sevgili balıklar. Şimdi belki ailesi olanlar ailesiyle çok güzel vakit geçirecek. Ama yalnız olanlar da yalnızlığından keyif alabilir. Biraz böyle tek başınıza kalmak da bazı balıklara iyi gelebilir gibi gözüküyor. Bakın burada harika bir fırsat çıkmış. Çok güzel bir fırsat. Cesur, gözü pek ve iyimser olun. Olacaksınız da. Çünkü içinizde şu arzuyu hissedeceksiniz. Yani böyle bir şeyler yapıyorum, bir şeyler yapmam lazım ve bir harekete geçmem lazım diye hissedeceksiniz. Ve harekete geçme zamanı deyip de bir takım durumlara adım atacaksınız diyebilirim. Size heyecanlandıracak bir takım şeyler yapacağınızı gösteriyor kartlarım. Ve heyecanla yaptığınız için, içinizden gelerek ve tutkuyla yaptığınız için de karşılığı çok hızlı gelebilir. Yani bir şeyleri çok çabuk sonuca bağlayabilirsiniz. Başladığınız şeyleri çok güzel bir şekilde bitirebilirsiniz. Hani nasıl başladı, nasıl bitti, ben nasıl yaptım, bitirdim, anlamadım diyebilirsiniz olumlu anlamda. O yüzden Böyle isteklerinizin peşinden gitmek için aslında çok güzel bir ay sizler için sevgili balıklar. Bakın bazı burçlara mesela daha durun dedik. Kartlar öyle gösterdi. Biraz daha böyle hareket zamanı değil henüz dedik. Ama mesela balıklar için çok hareket zamanı, çok böyle bir şeyleri yoluna koyma zamanı, önderlik etme zamanı, öne geçme zamanı. Bu açıdan hareketli bir ay sizi bekliyor diyebiliriz. Aşk hayatınızla ilgili olarak da yine o tutkuyu aşk hayatınızda da görüyorum ben. Yani eğer böyle birazcık yorulmuş bir ilişkiniz varsa tekrardan hareketlenebilir. O tutkuyu tekrardan hissedebilirsiniz. Henüz netliğe bağlanmamış bir ilişkiniz var ise bakın daha yüksek amaç ve şuradaki kupa onlusuyla birlikte de güzel bir takım tamamlanmalar sizi bulabilir ilişkilerinizde. Netlikler, hani böyle bir ilişkiye adının konması durumları gerçekleşebilir. Sizin de aklınızdaki aslında soru işaretlerini giderecek, geleceğe dair acabalarınıza biraz cevap olabilecek bir takım gelişmeler olabilir. Bunu partnerinizden de görebilirsiniz veya siz bir adım atıp, siz bir konu açıp oradan da konuşabilirsiniz. Biraz da böyle söylediklerinize cevap alabileceğinizi hissediyorum. Yani taleplerinize cevap alabileceğinizi hissediyorum aslında. Ve kalbinizi ortaya koyuyorsunuz aslında sevgili balıklar. Yalnız olanlar özellikle kalbini ortaya koyacak ve biraz böyle sevilmek isteyebilirsiniz. Yanınızda biri olsun isteyebilirsiniz. Özellikle aşk hayatınızla alakalı. Hani bu soğuk günlerde böyle elini tutacağım biri olsun istiyorum diyebilirsiniz. Kalbinizi ortaya koyacağınızı görüyorum. Ve özellikle özlediğiniz biri varsa, belki yeni ayrıldığınız, belki biraz daha geçmişinizden birisi. Bu kişiye dair bir özlem hissedebilirsiniz. Tekrardan yanınızda olmasını hissedebilirsiniz. Tabii burada biraz Merkür Retro'nun da etkisi var bence. Böyle istekler, düşünceler olabilir, normaldir, olacaktır diyelim. Orada eyleme geçip geçmemek biraz bence kişiden kişiye değişecek bir durum olacak. Ama Aralık ayı sizler için güzel bir ay gibi gözüküyor sevgili balıklar. Özellikle böyle perspektifiniz de büyüyecek. Kendinize yeni bir yol da açacaksınız. Hem iyimsersiniz aslında birçok konuda hem de huzur sizin için çok önemli. Evet, sevgi ve huzur gerçekten bu ay sizler için çok önemli.
Peki, sen sizi zorlayabilecek tek nokta belki hani şurada bahsetmiştim. Böyle bir seçim yapmanız gerekecek sanki bir konuda. O seçim birazcık sizi zorlayabilir. Hani böyle seçenekler iyi olduğu için hangisini seçsem diye zorlanabilirsiniz belki. Çok aşırı analiz yapmanız, seçim yapmanızı zorlaştırabilir. İçinizden ne geliyorsa ilk seçtiğinizin arkasından gidebilirsiniz. Evet. Bu ayın olumlama cümlesi aslında birçok olumlama cümlesi çıkabilir buradan. Çok güzel noktalara değindik. Fakat şu... Hayır, o değil. <laughs> Beni heyecanlandıran ve mutlu eden şeyler yapıyorum diyebilirsiniz. Beni heyecanlandıran ve mutlu eden şeyler yapıyorum. Evet, bu ayın olumlama cümlesi olsun sizler için sevgili balıklar. Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara bu cümleyi yazarak da burada uyumlandığınız enerjileri kabul etmiş olursunuz. Hani hepsini %100 kabul etmeyebilirsiniz ama hani kabul ettiğiniz kadarını alıyorum, kabul ediyorum diyebilirsiniz. Evet, çok güzel bir ay olsun Aralık ayı. Umuyorum ki yeni yıla da güzel girelim bu ayın sonunda. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gitmeden bir videomu beğeni de bırakırsanız, abone değilseniz abone de olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımda, bir sonraki videoda yine hepinizi görmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.